Evet, değerli Diyar Magazin izleyicileri, sevenleri, bu hafta gene maçlarımızı yorumlayacağız, takımlarımızı yorumlayacağız sizler için. Bu hafta çok şükür 6 puanlı bir haftayı geride bıraktık. Nasıl 6 puan oldu? Amedspor kendi sahasında Şanlıurfa, kardeş kentimiz Şanlıurfa karşısında 2-1 galibiyet alarak hem ligdeki ilk galibiyetini aldı hem de 3 puana kavuşmuş oldu. 2 haftada 0 puan çekmişti çünkü. Diyarbekirspor ise deplasmanda 1877 Alemdağ karşısında 3-0'lık net skorla 3 puanı alarak evine döndü. İki takımımızın da şu anda ligdeki konumları anlamında tabii ki ilk 3 hafta biraz sıkıntılı süreçler de yaşıyorlar. Ama ben 2-3 hafta içinde iki takımımızın da toparlanacağını düşünüyorum. Özellikle Amedspor çok fazla sayıda 15-16'ya yakın transfer yaptı. Bu transferlerin kaynaşması, bu transferlerin takım haline gelmesi malumunuz biraz uzun zaman alacak. Ama özellikle bu hafta oynanacak Uşak deplasmanı özellikle 1 puanın çok önemli olduğu, 3 puanın altın değerinde olduğu bir deplasman olacak. Bunun yanında Diyarbekirspor ise kendi sahasında Artvin'le çok önemli bir maça çıkacak. Aynı puandalar, alt altalar. Şampiyonluk isteyen, şampiyonluğu kucaklamayı düşünen takımlarımız için bu iki maçta çok önemli. Gördüğümüz yanlışlar neler derseniz, Amedspor gibi bir takımın 2 haftada 15 gol yiyen Şanlıurfa karşısında 2 golde kalması ve ilk gollerini de bize karşı atmaları tabii ki biraz bizi tedirgin etti. Bu anlamda aman dikkat diyoruz. Diyarbekirspor maçı ise çok net bir skorla oldu. Özellikle yeni transferlerin 2 golle 3 golü de yeni transferlerden gelmesi transferler anlamında nokta atışı oldu. Geçen hafta da söylemiştik, Şenol Hoca ile görüşmeler vardı. Şenol Hoca da imzayı attı ve Diyarbekirspor geçen sene yarıda bıraktığı o playoff veya şampiyonluk şansını artık yeni bir sezonda yeni bir nefesle geçirmek istiyor. Amatörler anlamında son bir kez de değinmekte gene yarar var. Amatörlerin durumu, özellikle altyapı amatörlerin durumu şu anda halen belirsizliğini koruyor. Bal Ligi için takımlardan istenen dilekçeler alındı. Tahminim bir hafta iki hafta içinde bir karar açıklanacak ve Aralık ayı gibi ben maçların oynanacağını düşünüyorum. Ama amatörlerle ilgili de çok net bir açıklama yok. Kararın gelmesini bekliyoruz. Amatöre sahip çıkmak hepimizin görevi. Bunu da söyleyerek bu röportajı da bitirmek istiyoruz. Esen kalın, sporla kalın.